O yaz hiç bitmeyecek sandığım yaz. O hiç beklemediğim o yaz, Cascais'te geçen o yaz, hayatımı sonsuza dek değiştirecekti. Ailemle birlikte lüksün ve ihtişamın simgesi olan Storio Palace Oteli'ne vardığımızda, her şey kusursuz bir parıltıyla çevriliydi adeta. Havuzlar, gün batımının altın ışıklarını yansıtıyor. Tertemiz bahçelerde Yasemin kokusu havada dans ediyordu. Babam, başarılı bir iş adamı. Annem ise zarafetin ve inceliğin timsaliydi. Onlar için bu otel, sadece bir tatil mekanı değil, aynı zamanda sosyal bağların örüldüğü bir sahneydi. Her akşam yemeği, her sohbet, her bakış, bir amaca hizmet ediyordu. Her şey mükemmel olmalıydı. Ama ben bu dünyaya hiç ait olamadım. Küçüklüğümden beri aile toplantılarında nasıl gülümsemem gerektiğini, nasıl konuşmam, nasıl davranmam gerektiğini öğrendim. Ama içimde hep bir eksiklik vardı. Belki de özgürlüktü bu. Belki de sadece seçmediğim bir kalıptan kurtulma arzusu. O gece, bitmek bilmeyen bir akşam yemeğinden sonra, kendimi otelin terasına attım. Klasik müziğin nameleri havada süzülüyordu. Derken, farklı bir ritim kulağıma çalındı. Ham, güçlü, tutkulu. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Sesi takip ettim. Otelin arka tarafındaki bir stüdyoya vardım. Kapı aralıktı. İçeride, hiç görmediğim bir enerjiyle dans eden bir grup vardı. Hareketlerinde özgürlük, bedenlerinde tutku vardı. Bu, otelin asık suratlı balolarına hiç benzemiyordu. Ve sonra onu gördüm. Mateus. yirmi dört yaşında, otelin dans eğitmenlerinden biriydi. Bronz teni, güven dolu duruşu ve müziğe olan hakimiyetiyle herkesi büyülüyordu. Gözleri beni bulduğunda, nefesim kesildi. Beğendin mi gördüklerini? Sesindeki o kendinden emin ton, yüzümü kızarttı. Kaçmak istedim. Ama ayaklarım yerden kesilmiş gibiydi. Ertesi gün, cesaretimi toplayıp stüdyoya geri döndüm. Öğrenmeye mi geldin, yoksa izlemeye mi? Öğret bana dedim, kendi cesaretime şaşırarak. O andan sonra her şey değişti. Adımlarım başta hantaldı. Ama Mateus sabırla her hareketi öğretti. Dans etmek adım saymak değil, müziği hissetmektir diyordu. Zamanla bedenim gevşedi, ritmi hissettim. Ama bir şey daha vardı. Ona karşı hissettiklerim. O ise mesafeli duruyordu. Kendini kandırma Beatrice. Bu senin için bir yaz eğlencesi. Benim içinse hayatım.
Ama ben pes etmedim. Bir gece, babam beni stüdyoda yakaladı. Öfkesiyle sarsıldım. Ama artık geri dönemezdim. O genci bir daha görmeyeceksin. Ama o gece, Mateus beni alıp Lizbon'un gizli bir dans kulübüne götürdü. Orada, gerçek özgürlüğü tattım. Ve sonunda, otelin galasında, herkesin önünde dans ettik. Babamın bakışlarındaki şaşkınlığı görebiliyordum. Artık aynı kız değildim. Ertesi sabah ayrılırken, Mateus motosikletinin yanında bekliyordu. Gelecek yaz geri gel, dedi. Sessizce baktım ona. O yaz, her şeyi değiştirmişti.